Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte babamın karakteri yapacak. Evet. Videoya geçmeden önce videoyu ben abone ol. Sonra e, ne yapacaksınız? Düşüneyim. Sonra da kanalımdaki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Eğer izlemediyseniz izleyin. Her neyse. Takip edin ya. Tamam, şimdi videoya başlıyoruz. Tamam. Şimdi babam karakteri yapacak. Herhangi ten rengi. Baba, hangi ten rengi olsun?
Efendim,
Söyle.
hangi ten rengi mi?
Evet, hangi ten rengi olsun?
Sen seç oğlum.
Sen seçe seçeceksin de ondan öyle. Her neyse. Kendim başıma beyaz yapayım. Hangi yüz?
Sen hangisini seviyorsan olsun.
Sen seçecektin de her neyse.
<laughs>
Hmm. Oraya aldığım yüzler var. O zaman bu olsa daha iyi. Tamam. Yürüyüş animasyonları gerek yok. Çünkü onlar çok komik. Tamam. Hangi saç olsun acaba?
Benim saçım yok ki oğlum, ben kelim. <laughs> Hmm.
Tamam baba. Hangi saç olsun bilmiyorum. Bak, çeşitli tane saçlarım var. Seç birini ama kötüsünü seç. Lütfen. <laughs> Çok komik.
<laughs>
Annesi değiştirince o da güzel. Hangi kıyafet olsun? Beyazları varsayılan, diğerleri özel. Ha, güzel seçmişsin. Hangi altımız olsun? Şun. Ha, tamam.
Hayır.
Bu şort. Hmm, iyi.
Güzel.
Tamam. Tamam. Şimdi şapka. Ay.
Olmaz.
Ay, bu yüzü görünmez.
Bu ne ya?
Bu olmaz. Hmm. Bak bak, kocaman.
Bu güzel.
Ama kocaman ki nasıl saçım görünürsün? Yarım gibi. Ondan öyle. Oy. Saç seçmemize şapka gerek yok baba. O zaman bak şöyle olsun.
<laughs>
Bak şöyle kalıyor. Tamam, sıradaki kulaklık. İki tane özel kulaklıklarım var.
Hmm.
Oy. Hangisini seçersen. Hangisi daha iyi? Düşün.
Bir dakika bekleyin. Babam seç.
Bu.
Neden bu olsun?
Bu iyi değil.
Ha bak bu da şey gibi.
Bu güzel.
Hepsi de iyi. Hangi eldiven olsun? Bak bu en özeli. Oy baba ben altın harcamayacağım da. Bakayım. Hmm. Tahmin et hangisi? Bak bu en özeli. Bak haberin olsun. O çok güzel seçtin.
<laughs>
Bak hangi ayakkabı olsun? Hmm. Değişik ama efektsiz. Efektsiz de haberin olsun. Bu da efektli. Dur onu kaldırınca gidiyor. Bu da efektli oluyor. Oyda. Oy magmalı. Adı sen hatırlıyorsun, Galatasaraylıydı o.
Hmm.
Hatırladın şimdi.
Evet.
Gözlük gerek yok.
Neden gözlüğe gerek var?
Olmasın boş ver. Hangisi olsun? Hangi maske olsun? Hepsi koskocaman. Kocaman seçiyorsun baba. Aldıklarımı alabilirsin. Dur bakayım. O da iki bin. Hepsi iki bin baba.
Yok mu senin altının?
Anam üç bin oldu.
Ne olmuştur?
Ben seçebilir miyim? Seç baba.
Bu güzel.
Tamam. Ne zırhlı. Tamam. Şimdi sonuncusu ben yapacağım. Hadi. üç, iki, bir. Hmm, belki gözümü kapatıp ben seçeceğim. Ama ben ne seçtim? Anam seç.
Hmm.
Bak yüksek uçuyor. Böyle tube diye uçuyor. Hepsi böyle. Baya güzel yapmışsın baba.
Hmm. Yeter. Kaydet.
Yok güzel oldu. Tamam bak. Bu da çok komik. Bak nasıl yürüyor, nasıl yürüyor, nasıl koşuyor. Nasıl zıplıyor beğenmiyorum. Bak bu da böyle zıplıyor. Oo, bu da tam şey gibi. Varsayılan olsun. Bu da normal zıplıyor. Bak. Bak böyle duruyor. Böyle yürüyor. Böyle yürüyor. Bak böyle zıplıyor.
Hmm.
Değil mi? Bak hepsi şey gibi. Tam ilginç. Baya birazcık uzun sürebilir.
Tamam arkadaşlar, kaydediyoruz. Tamam, şimdi yaptığım iyi karakterler var. Evet, onu bir kaldırsam. Yer değiştirmek. Hop, tamam, değişti. Bakalım karakterine. Evet, baya çok iyi olmuş. on numara beş yıldız. Bak nasıl duruyor. Böyle zıplıyor. Not normal. Evet, baya not normalmiş. Evet, çok beğendim. Bu ban, bu bende hep sürekli kalsın. Çünkü daha çok iyi yapmış babam. Bakın böyle bir zırh da var. Bak öyle zıplıyor. Hop hop. Ne güzel zıplıyor değil mi? Hop, kalp de attım. Bakın neler var. Bakın emotlarım var. Aldığım emotlar. Bu da var. Bu da bilmiyor. Bu da tam şey gibi, dinozor gibi bağırıyor veya dev gibi bağırıyor. Bu da çok güçlü oluyor. Bak bu da dans etmiyor da. Zaten böyle hareket ediyor. Dans hareketleri. Her neyse. Ben Admin'i çok seviyorum. Efsane duruyor. Tam çok güçlü. Tamam. Bir de tatlışım beğenecek mi? Sen beğendin mi? Mars. Evet beğendim. Babanın, senin baban yaptığı karakter on numara beş yıldız. Teşekkür ederim. Evet, babam bayağı iyi yapmış harbi de. Babamı bir tam bu botu hatırlattırdım.
Dur oğlum bakayım, yağmur yağıyor.
Hatırlattım tamam. Hatırlattırdım bu botu çünkü Galatasaray.
Galiba çok yağmur yağıyor.
Evet çok yağıyor. Her neyse arkadaşlar, bugünlük yeter olsun. Bak şimdi sekiz dakika oldu. Her neyse. Her neyse arkadaşlar, şakalar. Şakalar. Ben şakalardan nefret ederim. Çok nefret ederim. Veya, veya severim. Bakın orada bir tane bedava zırh alıyorsunuz. Bakın hepsi var. Arkadaşlarınızı gönderebileceğiniz şeyler. Ve sonuncusunda burum alıyoruz. Yeni bir eşya alıyoruz. O zaman bende neden silah yok? Bakalım böyle piu diye böyle ateş ediyordu ya, böyle ateş ediyor. Hem sürekli ateş ediyordu. O zaman bu nerede? İlk aldığımız yeni eşya. Arkadaşlar ama şimdi videomuz o kadar yeterli olsun. Her neyse. Hemen evime girirsem video sona eriyor. Görüşürüz. Tamam, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Hadi.